Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çekeceğim. Evet, bu kadar. Hadi gel. Şimdi arkadaşım Musa ile oyun oynayacağım.
Tamam baş. Arkadaşlar bakın biz sahte dolar yaptık. Benim kanalıma durun bir bekleyin.
Musa Şafak Kurtoğlu. Evet, bunu videosunu izlemeyi unutmayın.
<laughs> Ya
Konuş hadi konuş.
bu bizim söylemedim. Bu Rüzgar'ın kanalının adı Rüzgar. İlk videosu ve benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu kadar. <laughs> Ya tabii ki de şaka yapıyorum.
Bana da like, abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim kardeşim. Benim kanalımın da ilk videosu bu. Benim kanalımın da 199 abonesi var. 198 de belki burayı izliyorsunuzdur. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Musa'nın videosunu hani like atın, 400 abone olunca like money.
Kamera alacağız.
Evet, kamera alacakmış. Öyle diyor.
Zaten bunu her videomda söylüyorum yani, artık bıktım, kafayı yiyeceğim yani artık.
Evet.
Bunu da her videomda söylüyorum. Bunu da kafayı yiyeceğim artık ben.
Arkadaşlar burada dolar var ama sahte.
<laughs> Evet, sahte dolar almış. Hatta bakın bana da 18 tane verdi. Birini anneme, birini babama vereceğim. Bakın. Bakın dolarım var arkadaşlar. Dolarım var. Dolarım var la.
Tamam lan.
Arsi.
Tamam. Bu doları burada öldürdük galiba.
<laughs>
Yani.
Evet, bunu büktük. Sahte arkadaşlar.
Şimdi bakın ne yapacağım.
Sahte. Bu arada şuradan videoyu durdurabiliyorum.
Bu
Arkadaşlar bilmiyor, söyledim ben de.
bilmiyordum, evet. Gel şimdi. Arkadaşlar şimdi tek yapacağımız şey, evet, onun videosunu size çekmeyeceğiz.
Şimdi biz oyun oynayacağız.
Benim ilk videom. İlk defa çekiyorum. Bunu YouTube'a atarsam beni izlemeyi unutmayın.
Tamam. Şimdi bakın. Şimdi benim seni çekmem gerekiyor. Şimdi ben seni çekeceğim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Sahte dolarlarla bakın şurada geçersizdir yazıyor.
Ben de göstereyim.
Ya.
Bende bir poşet daha var.
Evet, onu annesine verecekmiş. Onu annesine verecekmiş. Şimdi biz bunlarla oyun oynuyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben şuradan yaprakları alacağım birkaç tane. Ne yapıyorsun Rüzgar? <laughs> Ben yaprakları alacağım. Ondan sonra işte bu parayı ona vereceğim, tamam mı? 1800 TL, ay 1700 TL tutacak. O da bana 100 TL para üstü verecek. 1700 dolar. Şimdi ben yaprakları koparıp geleyim. Devam.
Peki niye durdurdun?
Şu an bir oyun oynuyoruz. He?
Niye durdurdun?
Ya başlattım.
Arkadaşlar evet.
Görünüyorsun değil mi sen? Tamam, geçin. Geçebilir misiniz?
1700 olarak.
1700 mü? Tamam, siz şunu alın. 2 dakika sayın. Zaten yok, saymanıza gerek yok. Burada 1800 var. Hiç sayma. Gerek yok. Uzun sürer.
1800 ben sana şöyle vereyim.
Teşekkürler. Bu kadardı.
Sanki artık videomuz bu kadar.
Başka ne yapalım? Yani bu kadar video olamaz. Çok kısa.
Çok kısa ne yapalım? Arkadaşlar bir dakika, bir fikir düşünüp gel. Tamam şimdi sen ne yap biliyor musun? Öğretiyorum arkadaşlar, bilmiyor daha ilk videosu. Şimdi Rüzgar sen abone ol falan filan, like atın falan filan falan filan falan filan falan filan de işte. Like atın, abone olun. Takip etmeyi unutmayın, videolar gelecek falan de. Benim dediğimi de işte.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Dur bir
3 dakika 16 saniye 17 oldu. Bana like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar daha fazla videosu gelecek. Takip de edin. Benim kanalımı da unutmayın takip etmeyi. Ben onun arkadaşıyım. Şimdi biz birazdan bir tane de shorts atacağız zaten. Yani daha ilk videomuz zaten kimse takip etmiyor ama olsun yine de. Takip edip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olun. Musa Şafak Kurtoğlu.
Basayım mı?
Görüşürüz. Bas.